Özellikle İ B B'ye bu yapılan teftiş ve bu teftişe yönelik D İ D E R diye bir dernek. Bu derneğin yapmış olduğu faaliyetler gösteriliyor. Bu teftişi siz nasıl yorumladınız ilk duyduğunuz zaman?
Siyasi, tamamen siyasi bir operasyon. Ee, ayrıca yani D İ D E R'le İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ne alakası var? Ne alakası var? Suç şöyle bir şeydir Deniz Bey. Suç işlenir, İçişleri Bakanlığı yetkilileri suçluyu yakalar, adalete teslim eder, adalet yargılar, hakkında kesinleşmiş ceza varsa gereği yapılır. Onun için ben bu yani D İ D E R e, davasının siyasi olduğunu düşünüyorum. Var ise bir suç, hukuk gereğini yapsın. Kaldı ki hani orada bahsedilen hakim de böyle hani nasıl diyelim, bu bizdeki hakimler şöyle oldu artık Deniz Bey. Hakimlerin yarısı vicdanını siyasete sattı. Diğer yarısı da gene namuslu, e, adaletli yargıçlarımız var. İnşallah öyle siyasi bir karar vermezler.
Evet, aynı zamanda siyasi dediniz bu e, dava için, ancak siyasi bir dava aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de uzanan bir el gibi oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıklamaları var, rakamlar verdi. Bu e, peki İ B B'ye yönelik bir politika mıdır? Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Belli ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçimi kaybetmelerini içlerine sindiremediler. Ee, onun için e, belediyeyi yıpratmak istiyorlar. Halkta da karşılığını buldu. Ee, iyi hizmetler yapıyor. Ee, bugün seçim olsa muhtemelen böyle bir beş on puanlık farkla hem İstanbul hem Ankara Belediye Başkanlığı'nı Millet İttifakı kazanacak. Ee, tabii bu da şey, iktidarın moralini bozuyor. Gündemi değiştirmek istiyor. Müthiş bir ekonomik sıkıntı var. Bu ekonomik şeyler yapıyorlar. Dolar aldı başını gidiyor. Bunların konuşulmasını istemiyorlar. E, hani illa böyle e, suçlu arıyorlarsa ben kendilerine yardımcı olayım İçişleri Bakanlığı'na. Bir Kiptaş dosyası var İstanbul'da meşhur.
Evet.
Sayın İmamoğlu'ndan önce e, şöyle e, oluyor, belki hani sizin de bilginiz vardır.
İstanbul Belediyesi'nin yan kuruluşu olan Kiptaş bir arsa, Başakşehir'de bir arsa almaya karar veriyor. Pazartesi. Salı günü ne hikmetse bir meçhul şahıs gelip o arsayı yedi milyon dolara satın alıyor. Cuma günü de Kiptaş o şahıstan kırk yedi milyon, pardon düzelteyim, on bir milyon dolara satın alıyor. Cuma günü, yani dört gün içinde Kiptaş'a kırk yedi milyon dolara satıyor. Baştan aşağı suç. Sonra Kiptaş burayı alıyor. Bir müddet sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı yeşil alan ilan ediyor. Yani birileri belediyenin, halkın cebinden otuz altı milyon doları çaldı. Bunu yeni gelen belediye başkanımız Sayın İmamoğlu dosyayı hazırladı. İçişleri Bakanlığı'na dedi ki burada çok büyük bir suç var. Halk soyulmuş, belediye soyulmuş, Kiptaş yetkilileri ortak olmuş, belediye meclisinde uzantılar var, bunu araştırın. Hiç sesi çıkmadı İçişleri Bakanlığı. Şimdiye kadar elliye yakın dosya verildi kendisine. İçişleri Bakanlığı'nın görevi suç ve suçluyu yakalamaktır. Belediye başkanı o elli dosya için hiçbir şey yapmayan İstanbul Büyükşehir şey, İçişleri Bakanlığı şimdi efendim yok beş yüz elli yedi tane terörist varmış, elinde bilgi varmış. İçişleri Bakanı beş yüz elli yedi tane terörist olan bir şehirde beş dakika bile durmayacak. Hemen gereğini yapacak, operasyon yapacak, o teröristleri gözaltına alacak. Yalan söylüyor. İçişleri Bakanı yalan söyler mi ya? Ülkenin İçişleri Bakanı yalan söyler mi ya? Böyle şey olabilir mi ya? İçişleri Bakanı biliyorsunuz Temmuz ayında dedi ki Türkiye uçacak. Bütün dünya kıskançlıktan çatlayacak.
Evet.
E aynı İçişleri Bakanı birkaç ay evvel dedi ki Türkiye'de yüz altmış, sadece yüz altmış beş tane terörist kalmışmış. E şimdi bu beş yüz elli yedi nereden çıktı? Madem terörist var niye görevini yapmıyorsun? Sonra yani Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı olduğu bir ülkeyi düşünsenize ya. Ya on bin doları kim aldı? Türk Ceza Kanunu'na göre devlet memuru yönetimde ise bir suç duyar ise derhal hakkında ihbarda bulunacak. İhbarda bulunmazsa bu suçtur. Sen on bin dolar rüşvet alan milletvekilini söyleyeceksin. Yoksa sen kendin suç işliyorsun. Dolan, bir dolandırıcıyla efendim
Soylu hakkında da akıllarda böyle, Soylu hakkında da akıllarda böyle soru işaretleri var. Ee, sizle devam edeceğim.
e, Sezgin Baran Korkmaz meselesi var biliyorsunuz.
Evet.
Yani İçişleri Bakanlığı kendisiyle ilgili o kadar şey var ki e, muhalefetin söylediği suç isnatı, o Sedat Peker'in anlattığı şeyler var. Önce bu konularda bir aklansın bakalım ya. Kimdir mesela on bin dolar rüşvet alan? Niye söylemiyor?
Evet.
Bu beş ton kokain kime gitti? Niye bulunamıyor bir türlü?
Uluslararası dolandırıcı Sezgin Baran Korkmaz'a kim kaç dedi? Niye görüşülüyor? Bir dolandırıcıyla İçişleri Bakanı görüşür mü? Hepsi suç. Şimdi bu şahıs çıkmış, efendim burada beş yüz elli yedi tane terörist, beş yüz elli yedi terörist varsa sen niye orada duruyorsun? beş dakika durmayacaksın. Hemen o teröristleri yakalayacaksın. Ayrıca Deniz Bey, iftira atmak da suçtur.
Evet.
Yani böyle şeylerin, kameraların karşısına geçip insanları suç isnadı yapma, bu suçtur. İftira atmak Türk Ceza Kanunu'na göre suçtur.
Sayın Saral, devam edeceğiz bunlara ilişkin. Bir de Sayın Yaşar Aydın'a dönmek isterim. Sayın Aydın, uzun süredir bu iddialar dillendiriliyor. İşte Süleyman Soylu tarafından ilk başta dillendirildi. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan dillendirdi. Ancak bir şey merak ediliyordu. Devlet Bahçeli, M H P lideri bu konuya ilişkin ne söyleyecek? Devlet Bahçeli'den bir açıklama geldi ve Soylu'ya teftiş desteği olarak yorumlandı. İmamoğlu suçluysa görevinden alınmalı dedi. Bu desteği nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, ya Süleyman Soylu'yla ilgili her türlü e, adımda bugüne kadar Bahçeli tam destek verdi. Aslında Süleyman Soylu bu açıklamayı yaptığında, A K P kanadı sessiz kaldığında biz e, yine sizin kanalda yaptığımız bir sohbette Bahçeli'den destek beklediğimizi ifade etmiştik Süleyman Soylu'ya.
Evet.
Şimdi de tam da bu oldu. Bence bu e, zaten ikili Süleyman Soylu ve Bahçeli, Devlet Bahçeli bazı meseleleri konuşarak, anlaşarak, e, çıtayı sürekli yukarıya taşıyarak, gerilimi yukarıya taşıyarak ortak bir siyasal hat izliyorlar. Bir çeşit aslında Erdoğan'ı da buraya mahkum ediyorlar. E, A K P'yi de buraya mahkum ediyorlar. Bunda bu meseleye dair A K P kadroları farklı şeyler söylerken e, bugün de, e, önceki günde Bahçeli ve Süleyman Soylu çok daha başka şeyler söylüyor. Bu şunu gösteriyor aslında. E, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Erdoğan'ın seçim öncesi hiçbir farklı manevra yapmasına izin vermemeksizin bu yedi bir Kasım, yedi Haziran'dan sonra başlayan bir Kasım'da tahkim edilen o seçim sürecinin aynen devam etmesini istiyorlar bu ikili. Böyle bir anlaşmaları var. Bu, böyle bir siyasal hat izliyorlar. Bundan sonra da benzeri vakalarda hep Süleyman Soylu, Devlet Bahçeli ikilisini göreceğiz. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi zaman zaman ayrı pozisyon almaya çalışsa da kazığı e, bunlar biraz sert bir şekilde dikiyorlar ve onun etrafında e, kümelenmesini istiyorlar. E, bundan sonraki siyasal hamlelerde de bu ikilinin çok yakın e, temas halinde olduğu ve kararlar verdiğini göreceğiz. Hani e, hatırlarsınız mecliste yine Süleyman Soylu'ya dair herkes çıksın konuşsun dedi. O zamana kadar sussun, suskun olan Erdoğan ertesi gün konuşmak zorunda kaldı. Süleyman Soylu'ya destek vermek zorunda kaldı.
Evet.
Politik bir tercih yapıyorlar. E, bunu da A K P ve Erdoğan'ı mecbur kılmaya çalışıyorlar. Bugüne kadar da bence siyasetlerinde son derece başarılılar.
Peki bundan sonraki süreçte İmamoğlu'na yönelik bir e, harekete geçme durumu söz konusu olur mu? E, kayyum iddiaları söz konusu.
Ben işin açıkçası Adalet ve Kalkınma Partisi'nin böyle bir kudrete sahip olduğunu, böyle bir güce sahip olduğunu inanmıyorum. Yani bunu denemesi artık Türkiye'nin başka bir noktaya geldiğini ifade eder. Bu saatten sonra, öyle bir hamleden sonra açık seçim, şeffaf seçim ya da sandık güvenliği ya da sandıkla gelip gidecekler gibi bir tartışmayı beyhude bir tartışma olarak görürüz. Hem Türkiye'nin içinde hem Türkiye'nin dışarıyla kurduğu ilişkide çok daha başka bir noktaya gider. Yani bunu ben cüret edebileceklerini, cesaret edebileceklerini zannetmiyorum. Ama e, önümüzdeki seçim e, İmamoğlu en önemli adaylardan biri, Erdoğan'ın rakibi olarak duran en önemli adaylardan belli biri. Bence e, biraz yıpratmaya, e, tırnak içinde dövmeye çalışıyorlar. Belki birkaç dava konusu olabilir, medyada bunlar çıkabilir ama böyle bir kayyum, e, oraya atama, yeni insanlar atama vesaire, bu böyle bir cesaretlerinin, cüretlerinin ve güçlerinin olduğunu düşünmüyorum. E, yani Bahçeli tüm bunları söyleyebilir ama bunun hayata geçmesi gerçekten Türkiye'nin artık başka bir kulvarda tartışılıyor olması anlamına e, gelecektir. Çünkü e, önümüzdeki günlerin en önemli siyasal figürleriyle ilgili bir hamle yapıyorsunuz. Bunun da mutlaka e, karşılığı başka türlü olur. Hem içeride hem dışarıda böyle çok rahat yapabileceğiniz bir iş değil. Yani bunu yapacaklarını zannetmiyorum işin açıkçası. Deneyeceklerini zannetmiyorum. Propagandası onlar için daha e, elverişli bir zemin sunuyor. En azından yıprattıklarını düşünüyorlar. Öyle devam edecekler. Erdoğan öyle devam etmek istiyordu aslında. Böyle bir dava meselesi de yapmak istemiyordu ama bu biraz dediğim gibi Bahçeli Soylu ikilisinin e, ileri bir hamlesi olarak görünüyor. Yani bir Erdoğan ve A K P tarafından e, bu noktası planlanmış gibi gelmiyor bana. Hani e, e, İmamoğlu'nu ve belediyeyi yıpratma genel politikaları ama bu işi bir dava sürecine e, bu kadar tartışılır bir noktaya getirmek biraz Soylu'yla Bahçeli'nin e, kendi hattıyla ilgili diye düşünüyorum.
Evet, e, Sayın Saral, Aydın'ın ifadelerini duydunuz. Özellikle Süleyman Soylu ve Devlet Bahçeli'nin hem e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı sıkıştırmak aynı zamanda da bir hamle olarak yorumluyor bunu. Siz e, Devlet Bahçeli ve Süleyman Soylu arasındaki bu bağın neden kaynaklandığını düşünüyorsunuz? Böyle ortak hareket etme gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Şöyle biraz geriye gidelim. E, bence Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olunca, Sedat Peker'in deyimiyle söylüyorum, polis içindeki bir grup hizip, bir grup polis Süleyman Soylu'yu Cumhurbaşkanlığı yapma projesine giriştiler. Bunun için de M H P'nin de oyunu alması gerekir. Yoksa e, A K P'nin tek başına oyu yetmiyor. Süleyman Soylu'yu cilaladılar, parlattılar.
Fakat bunun için M H P'ye ihtiyaçları vardı. Yavaş yavaş ellerini M H P'ye de uzattılar. Bilhassa Ankara M H P İl Başkanı M H P içinde Devlet Bahçeli sonrası için işte Soylu'nun M H P'nin genel başkanı olması gerektiğini söyledi. Sayın Soylu'nun e, Cumhurbaşkanı olması gerektiğini söyledi. Devlet Bahçeli de bu konuda ikna ettiler. E, fakat Sedat Peker'in açıklamalarından sonra Cumhurbaşkanlığı hayali suya düştü Sayın Soylu'nun. Fakat siyaseten kendisini şimdi A K P desteklemiyor. O güven hissi yok.
Evet.
A K P kendisini desteklemiyor. Kendisini M H P'ye atmak istiyor Sayın Soylu. Bunun için de işte Devlet Bahçeli'nin desteğine ihtiyacı var. E, muhtemelen Devlet Bahçeli'ye teslim oldu. Ben artık sizin bakanınızım dedi. İşte içinde Soylu şeyi var, lobisi var M H P'nin içinde. Soylu'yu e, şey yapanlar, savunanlar var ama epey de tepki var. E, şimdilik Soylu'nun yapacağı tek siyasi şey M H P'ye kapağı atmak. Çünkü e, bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili söylediği sözlerden sonra ANAP Genel, şey ANAP diyorum, A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş biliyorsunuz dedi ki ya olur mu öyle şey, belediye başkanı bu işlerle şeyi yoktu, muhatabı değildir dedi.
Evet.
Hani e, Soylu'ya destek olmadı. Soylu'nun projesi kendisini M H P'ye atmak. Yoksa e, yargılanabileceğini, başına işte böyle e, şimdilik halının altına süpürülen o suç dosyalarının zamanı geldiğinde gereğini yapılacağını falan biliyordur. Onun için de öyle siyaseten kendine göre atraksiyon yaptı. Bence ne Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bundan haberi var ne de A K P yöneticilerinin, kendi başına hamle yaptı. Ee, tutacağını da sanmıyorum. Recep Tayyip Erdoğan şöyle iktidar oldu. Deniz Bey biliyorsunuzdur ama İstanbul Belediye Başkanı'ydı, görevden aldılar. Halk da kızdı. Seçilmiş bir belediye başkanına siz nasıl görevden alıp işte hapse atarsınız diye yüzde otuz beş oyla iktidara getirdi. yirmi yıldır iktidarda.
Evet.
Aynı şekilde bu otuz bir Mart seçimlerinde sandıktan Sayın İmamoğlu çıktı biliyorsunuz. O seçimi de iptal ettirdiler yanlış bir şey yaparak. Halk gene gerekli cezayı verdi. sekiz yüz bin oy fark attı. Şimdi yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı görevden alırsanız yeni bir Recep Tayyip Erdoğan olur. Siyaseten büyür. Muhalefetin oyları artar. Halkımız şeyde bu adalet konusunda bir duyarlılığı var.
Onun için hani A K P o kadar akılsız mı siyaseten bilmiyorum. Ee, ben sanmıyorum. Yaşar Bey gibi düşünüyorum. Yani A K P'nin böyle siyasi bir hata yapacağını zannetmiyorum. Bilir o işleri A K P.
Evet, şimdi bir de tabii tüm bunların çıkış noktası var. D İ D E R diye bir dernek. Bu derneğin tabii detaylarını biraz önce haberimizde aktardık. Buna göre on dördüncü Ceza Mahkemesi tarafından İstanbul'da Sayın Aydın, D İ D E R iddianamesi kabul edildi. Bu sürece ilişkin neler bekliyorsunuz? Bir de Sayın Saral'ın sözlerine ilişkin bir değerlendirmeniz olur mu?
Şimdi sevgili hukukçumuz Sayın Saral aslında konuşmanın başında yargıyı ikiye böldü ve aslında durumu izah etti. Aynı şeyi biz basın davalarında da yaşıyoruz.
Evet.
Bazı mahkemelere gittiğinizde kesin ceza alıyorsunuz. Bazı yerlerde aynı suçtan beraat edebiliyorsunuz. Şimdi anladığımız kadarıyla bu süreç bir miktar kendilerine yakın bir mahkemede devam edecek ve öyle ilerleyecek. Hukuksal sonucu ne olursa olsun çok kısa sürede biteceğini zannetmiyorum. Belki içlerinden birkaç tanesi ceza alır ama bunun belediyeye dönük bir noktaya ilerlemesi hukuken de çok fazla mümkün değil. Neredeyse hiç mümkün değil. Hele Süleyman Soylu'nun söylediği paraların bir kısmını derneğe veriyorlar. Bunlar oralardan olabilecek bir şey değil. Ama buradan bir ceza e, çıkaracaklar ve bir çeşit e, belediyenin ismini buraya geçirecekler. Hukuksal bir sonuç e, çıkacağını zannetmiyorum. Buradan siyasi bir rant elde etmeye çalışacaklar. Oradan birkaç ceza vermekle birlikte. Bu dernek bilinen bir dernek, daha önce epeydir faaliyette olan bir dernek, beş tane şubesi olan bir dernek, İçişleri Bakanlığı'na e, bağlı olarak başvuran, kongrelerini yapan bir dernek vesaire vesaire. Onlarca şey söyleyebilirsiniz. Tamamen aslında bir hukuk garabetiyle karşı karşıyayız. Bu da böyle devam edecek gibi duruyor. Ben şuna şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki süreç seçim erken olur, baskın olur ya da zamanında olur ama artık bir seçim takvimi haline geldik. Her şey seçime ayarlanmış durumda. Bütün saatlerimiz seçime ayarlanmış durumda ve her hamleyi özellikle iktidar seçime yönelik bir hamle olarak, bir yeni atak olarak organize edecektir. Tüm bunlar da böyle. Ee, çok net şunu ifade edebilirim ben de. Ee, belki seçim sonlarına doğru biraz daha artabilir ama bugün mağdur edilen her siyasal figür sandıktan güçlü çıkar. Ee, bunu en iyi Erdoğan bilir ve bu yüzden onu direkt mağdur etmek istemez e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı. Onunla ilgili spekülasyonların, soru işaretlerini artıracak hamleler yapar. Yani neticelendirmez. Sürekli soru işaretleri arttırmaya çalışacaktır İmamoğlu'yla ilgili toplum, e, toplumun zihninde. Küçük küçük soru işaretleriyle daha büyük bir fotoğraf e, çekmeye çalışıyor. Ama onu görevden alma gibi, mahkum etme gibi bir mağduriyet doğurabilecek ve bunun toplumsal reaksiyon olacak bir sürece girmeyecektir. Ben de e, sevgili hukukçumuz e, Sayın Saral gibi düşünüyorum.
Evet Sayın Saral, son zamanlarda tabii böyle davaların özellikle ve açıklamaların sosyal medya hesabı üzerinden yapıldığını görüyoruz. İçişleri Bakanlığı da bu şekilde gerçekleştirdi ve ardından on beş günlük bir süreç e, devam etti. E, herhangi bir açıklama yoktu ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan birden o süreç içerisinde konuşmaya başladı. E, neden sosyal medyadan duyurulduğunu düşünüyorsunuz ve on beş günlük bekleme süresi acaba neydi?
Yani onu hesaplıyorlardır. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı benim gördüğüm kadarıyla artık seçime, Yaşar Bey doğru söylüyor, seçime de yani her şeyin bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın özelliği çok anket yapıyor. Her şeyin karşılığı var mı yok mu, her lafın, davranışın, sözün bu konuda kendisi şey, yani yetenekli bir siyasetçi. Onu beklemiştir on beş gün, nasıl bir tepki geliyor, işte nasıl bir operasyon yaparız. Yani şu anda bütün Türkiye oturmuş Sayın e, Cumhurbaşkanımız makamını nasıl korur, Sayın Devlet Bahçeli makamını nasıl korur? Herkes bunun hesabını yapıyor, iktidar tarafı. Millet İttifakı da gelişiyor, oyu artıyor. A K P'nin oyu azalıyor. M H P'nin oyu işte beş nokta üçe düşmüş. Yani M H P böyle çok yüksek potansiyel, yirmi yirmi beşlik potansiyel olan bir parti her gün daha çok oy kaybediyor. Bunun için şimdi siyaseti giderek sertleştirmek istiyorlar. Sertleştirmek, siyasetin dili biliyorsunuz hakaret diline döndü.
Evet.
Bolca hakaret, bolca iftira. Yani geçen bir laf duydum, yani arkadaş bu nedir? Yani anırmak ne demek ya Deniz Bey? Muhalefet denir mi? Muhalefete böyle bir laf denir mi? Nedir, nedir ya? Kimse A K Recep Tayyip Erdoğan yüzde yirmi beşte İstanbul Belediye Başkanı oldu. Kimsenin aklına şöyle bir şey gelmedi. Ya bunlara iktidarı vermeyelim. Sonra yüzde otuz beşle A K P iktidara geldi. Kimsenin aklına gelmedi ki ya bunlara iktidarı vermeyelim. Sandıktan kim çıkarsa saygı duyacaksın. Şimdi sandığa yaklaştıkça nedir bu şiddet dili? Yani biz bunu ilk defa yaşıyoruz. Ben bayağı yaşım başım da var. Yaşar Bey de takip ediyordur. Ya bu demokrasi centilmen insanların, asil insanların şeyidir ya. Saygı duyacağız. Sandıktan ne çıkarsa saygıyla kabul edeceğiz. Bunu e, bu A K P'nin belli bir kesimi aman biz kaybedersek ne olur? Sen kaybedersen ne olacak? Türkiye'de yüzlerce parti gelmiş gitmiş. Kimi kazanacak, kimi kaybedecek?
İçimize sindireceğiz. Demokrasi böyle bir şeydir. bin sekiz yüz elli dörtten beri bu topraklarda seçim yapılıyor ya. bin sekiz yüz yetmiş altıda anayasa yaptık. kırka yakın seçim yapmışız. Hiç seçimlerde olay falan çıkmamış. Seçimi kazanan gelmiş, kaybeden Allah'a ısmarladık demiş, gitmiş.
Evet.
Yani şimdi bunun tartışıyor olması bile çok ayıp bir şey ya. Bir de yani Sayın Erdoğan bu işin şeyi ya, örneği. İstanbul Belediye Başkanlığı'nı kazandı yüzde yirmi beşle, kendisine verildi. Sonra elinden aldılar. Ne oldu? Halk kızdı, yüzde otuz beşle iktidar yaptı. Yani şimdi İstanbul Belediye Başkanlığı'na müdahale ederseniz sadece muhalefetin oyunu çoğaltırsınız.
Evet.
Ben hiç kendilerine tavsiye etmem.
Sayın Aydın, son birkaç cümle söylemek isterseniz buyurun.
Ee, belki Süleyman Soylu'yla bitireyim ben de.
Buyurun.
Ee, sonuçta Erdoğan ve bu rejim e, gidiyor. Bizim gibi onlar da görüyor. Süleyman Soylu'nun bu hamlelerini sadece seçime dönük bir hamle değil, Mehmet Bey de biraz ifade etti. Erdoğan sonrası yeni döneme doğru bir hamle olarak da görmek lazım. E, kendini tahkim ediyor, fikrini ve örgütünü tahkim etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken de ülkenin geleceğiyle oynuyor, ülkenin sınır uçlarıyla oynuyor. Ama bunu da devam ettirecek. Süleyman Soylu'ya özel dikkat e, demek lazım sanırım. E, önümüze dönük, önümüzdeki günlere dönük hamleler yapacak, çeşitli hedefleri var. En azından siyaset sahnesinde kalmak istiyor Erdoğan sonrası A K P dışında. E, bununla ilgili taşlar döşüyor, döşüyor kendince ama ülkeye maliyeti her defasında çok yüksek oluyor. O anlamıyla e, İçişleri Bakanı'na gerçekten özel bir parantez açıp dikkat